Evet herkese tekrar arkadaşlar, ben Arif. Bugün Minecraft Classic Survival'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Yanında ortak oyundan Samet var. <gasps> Odun kas.
Evet ben varım.
Pompo. Samet eşyalar yaptık kaldığımız yerden. Hmm, bu arada premium aldım arkadaşlar. O yüzden skinim yok. Ee, madenden çıktım, en son madende kalmıştık.
Ben de alacağım arkadaşlar yakında.
Ona da set çekeceğiz. Ona eşyaları yaptım falan taştan işte.
Ben de on on iki tane yaparım. Abi
Saplingleri de topla da yakarız saplingleri kömür yerine.
Arif bana dedi gel dedi. Benim seride oynayak dedi. Ben de geldim.
Evet, misafirimiz var. Aa. Ağaç ki körlüyorsun değil mi ağaçları?
Ben tepeden kırıyorum. Yok beyazları kesin.
Tam saplingleri de topla. Ha. Saplingleri bırakma. Onları kes şey onları yakacağız çünkü.
O değil de ağacın tepesinde neyse.
Ne?
Benim şey kırılacak ha baba.
Yo, benim birazcık canı var.
Sapling niye topluyoruz oğlum?
Yakarız diye Allah odunları attım.
Aa, ben bir yer bulmuştum burada ama çok güzeldi.
Ya boş ver, benim serim bu, elleşme.
Bu arada ah.
Renkli cam falan yapacağız, gel. Eve gidiyoruz, gel.
Burada arkadaşlar mutluyum. Gördüğünüz gibi.
Fırında yemek falan var ha. Camları dizeceğiz.
Şey
Sen şu sugarcane'leri ışıklandırsan oraya torç yap biraz. Fırından torç şey al. Heh, şu lazım. Bu lazım. Şunları şöyle dizelim.
Lan ne yaptım ben? Hı.
Sen torç yap kanka. Şeyi ışıklandır. Dur ben sana kafalık yapayım hatta. Gel, demir kafalık yaptım. Şeyi ışıklandır gel.
Bu kadar yeter. Tamam. Tamam bu kadar yeter.
<clears throat> Renkli cam böyle mi oluyordu lan?
Bu
Nasıl?
Mana ne ya?
Kanka renkli cam nasıl oluyordu?
Ona ne? Ah!
Dur lan, mob griefing'i kapa. Dur ben kapayım.
İndirimli.
Tamam. Oha, bana vurdun lan öküz.
Lan P V P'yi kapatsana. Arkamda Creeper var.
Nasıl kapanıyor bu?
Ki P V P
Mob griefing kapalı.
şey. Keep inventory.
Var var. Ben yaptım yani, sen yine de yaptın. Altı odunlandıracağız.
Allah kaçacak bunlar.
Tavukların oraya dikkatli ol.
Tamam.
Onları kazma, onları en son kazarız. Bu ne lan?
Dur. Şöyle
Kaçamazlar işte be. Dur.
Tamam yaptım yaptım.
Allah.
Sen ayarla orayı. Abi toprak koydum salak gibi ya.
Tamamdır. Ses gelirse üzgünüm arkadaşlar. Bu Cuma bayramdayız.
Ha, aynen Kurban Bayramımız mübarek olsun.
Hayırlı. Evet.
Senin de kanka mübarek olsun.
Sen de kanka.
Ya bunların altı var. Üf.
Altın almış olmaz ya.
Bence olur. Bunları taşıyacağım ben zaten. Burada evin içinde.
Ya da abi alt, alt kat yaparız. Oraya yaşasın.
Kanka renkli cam nasıl yapılıyor?
Bak şey yapıyorsun. E, ver yapayım ben. Bir renk var mı sen?
Dur dur. Renk var da deneyeceğim. Böyle mi oluyor ki?
Bak hayır şey yapıyorsun. Ortaya bir tane renk koyuyorsun.
Ha tamam tamam ayarladım tamam.
Etraf. Ya,
Yeah. Ama on altı tane fazla camımız oldu. Boş. Şunları da koyak da işe yarar belki.
e, ben de biraz odun var.
Camı sarı yaptım, güzel mi?
Evet. Ya abi ev bence kötü yapmış. Evi bir, bir renk başka bir renk başka.
Ya biliyorum işte odunum yoktu. İlk bölümü izlersen anlarsın, sen onu düzelt. Ha şuraya var.
Benim balta kırılacak kırılacak yani. Ben bir balta
Yap yeni bir sürü odun var. Şunları koyayım ben. Ha bak kaskını chest'e koydum, almayı unutma.
abi
Etler pişmiş mi lan benim? İyi.
konuk oyuncu olabilir değil mi?
Kim gibi?
Ali gibi.
Ya Ali videoyu gelecekti baştan. Ne yapak? Ben sana torç yap dedim değil mi?
O zaman ben
Şu İyi ben de yapayım.
yapma abi, bende var.
Bak chest'e demir kasklarını koydum.
O iki tane
Al.
bölümü.
Kasklarını diyorum bak artık kaskını. Şu örümceği de keseceğim. Yeter.
Ben Gamble
Ha adam ışıklandırmış bile.
ben
Anam zombi. Oha. Lag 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 lag.
Anthony.
Ben yanıyorum. Tavuk.
Bu arada arkadaşlar LOL videoları gelsin mi gelmesin.
Gel lan buraya. Laglı tavuk.
Bu arada arkadaşlar LOL videoları gelsin mi gelmesin diye bir bu video değil de bir tane daha video çekerim bununla ilgili değil mi? Ya da başka.
Çek bilgilendirme videosu çek bence. Şu siyah odunları kırıyorum.
Ha, aynen. Aynen.
Arkadaşlar e, haberiniz olsun, bu seriyi bir sekiz şeyine de e, versiyona da taşıyabilirim. Çünkü bir sekizde manyak yenilikler var kanka. Temple'lar falan, denizin altında acayip acayip balıklar var.
Ama ben taşıyayım.
Çok süper bence.
Hatta ben bu videodan sonra taşıyayım server şeye.
Aynen.
Yaşayacağım. Ama Alex sevmedim ben ya.
Ya ben de sevmedim de benim premium olduğu için Steve olarak şey yapacak zaten. Ben şöyle koyayım buraya.
Ben?
Bilmiyorum valla, sen Alexis olabilirsin.
Hayır. Ben kız olmam. Lan.
Hmm.
Lan. Lan. Hep yanlış yerlere koyuyorum.
Pişmiş mi? Sen etin var. Anam yaktım lan yanlışlıkla.
Bende yirmi iki tane el- elma var.
İyi tamam, ye onları. Yani yemek olarak onlar dursun, sen de e, madene ineceğiz. Şurada demir pişiriyorum. Biraz demir eşyalar yapalım. Gel.
Ha bana şey ver. Bana kazma at iki tane.
Tamam tamam açacağım. Gel hadi gezinelim biraz. Ya da yatalım lan gel. Gece olmuş. Yat.
Bu arada bana mı yaptın bu yoksa? Yoksa normalde var mıydı?
Sana yaptım.
Ha, tamam. Bir şey söyleyeceğim.
Sen yemek yemeye gittiğin zaman yaptım. Hadi gel.
Bir tane mod indirdim abi. Şey, sol üstte böyle mana diye bir şey var.
Abi sana sonra yapsak şeyleri, eşyaları.
Abi bir tane kazma yap işte, ne olacak?
İki tane kazma yapacağım.
Kendine mi?
Tamam tamam lan, iki tane kazma yapacağım.
Hayır. <clears throat>
Yavaş. Al şunu. Taş kazmayı al. Ben iki tane.
Ama ya ben demir istemiştim.
Ya yapacağım işte demir, bekle. Alma demirleri yapayım.
Adam Bu arada hardcore'da mıyız? <laughs> Yok.
Oha bir dakika. Harbi mi?
Bak, bakayım da. Ben zordayım şu an abi.
Normale aldım, normale, tamam.
Zor. Zordayım lan ben.
Tamam gel. Lan alamadım. Hı. Kanka al.
Abi bende de iki tane demir var.
Pickaxe'ini al. Gel hadi gidek. Allah.
Ay.
Şey, ete ihtiyacın olursa ben de. Ya bir çıkamadım, gel hadi.
Şey versene.
Kapıyı kapa.
Üç tane meşalem var.
İki tane mi?
Hı.
Al. Gel hadi gidelim.
Dört.
Şunları da yakacağım.
Yedi. Bir şey fark etmedi aslında. Neyse. Nerede maden var? Ah kasıyor.
Bekle. Şurada. Naha bura.
Kasıyorum seni.
Gel gel, bende kasmıyor.
Abi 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 o.
Geliyor mu?
Clicker bak.
Duydum sesleri. Ben burayı...
E.
Oha tavuk var.
Buraya hiç gelmiş mi? Kömürleri al almıyor musun?
Alacaksan al.
Ya ben kömürleri alıyorum?
Sen fakirsin çünkü.
Evet. Ben bakarım.
Bu arada on dört abone geçen videodan sonraki videosunu koymayacağım. Allah sen. Of. Yani sonraki videosunu koyacak mısın?
Bokum çıktı. Koyacağım.
Onu da söylemiştim abonelikleri. Gene söyleyeyim istiyorsanız. İşte tamam.
Söylemene gerek yok bence.
Ha, bir de şunu söyleyecektim, unuttum. Demir onu. Şey, LOL videoları gelsin gelmesin diye bir şey yapın. Alttan yazın.
Oylama yapacağım.
Ya, o kadar iyi oynamıyorum ama yani güzel.
Gel hadi.
Botlara karşı iyi oynuyorum.
Botlara karşı ben de iyi oynuyorum Dota'yı. Sen LoL oynuyorsun da ben Dota oynuyorum işte. Farkımız bu.
O bende de var.
Gel hadi.
Aslında LOL şey Dota'dan özenti yaptı. Demir toplamı.
Ya demir kas tamam. T P olursun kaybolursun. Zaten kaybolunca kill çekeceğiz de. Abi aynı yere dolanıyorum var ya, salak gibi.
Senin ismini gördüm.
İsmime gel. O Enderman amca.
Abi vadi buldum. Vadi buldum. Çabuk T P.
Enderman'e tek çaktım, Ender'incisi çıktı.
Sen T P at da.
Sana T P aldım. Ha gel inek. Anam lav var, dikkat et. Geri zekalı. Ben de set var lan. Bir şey olmaz.
Yani ses var, bir şey olmaz. Ha. Aa.
Ana.
Hayır. Video çekiyoruz. Git. Aa.
Kanka gel gel.
Yok. Abi video çekiyorum lan.
Şimdi videoda bir şey sallarım şimdi var ya. Ömür bile.
<laughs> Hayır.
Tamam. Hadi.
Hayır.
Oğlum ben sana diyorum ki video çekerken çıkart bir salla.
<laughs> Ya ya.
Ya abi ne diyorsun?
Reyting atlar.
Ya ya.
<laughs> Abin mi?
Ya.
Dediğim yap oğlum.
Ya hayır ya.
Görüntü başında çıkart bir göster, reyting at.
Mal ya.
Kanka neredesin?
Ben koymayacağım seni ya. Tamam ben. Ben şu video bitsin. <laughs> Koyayım lan. Aa!
Video bitince kalkacağım mı?
Ha, Cem
Ne neyse böyle yaparız. O, o altın buldum ya.
Evet. <laughs> Bak.
Öl. Heh.
Movie Maker'da şeyi kapatamıyoruz orayı. Kapatabiliyor muyuz?
Evet.
Kesebiliyor muyuz?
Evet. Ben keserim. No problem. Aa!
Abi abi abi.
Abi. Love. Abi dövüyor değil mi?
Öl. Ne?
Abi ne yapıyor şu an?
Yok gitti o yukarı.
Kanka gel hadi yumurta atacağım kafana.
Ay. Aha.
De! Vuramadım lan, lag oldu.
Hı.
Kanka red zone var, red zone.
Bir şey söyleyeceğim kanka, benim sesim gelmiyor. Azam abimin sesi gelmedi. Sesi ayarlamadım. İyi mi oldu kötü mü oldu?
Fark etmez. Abi bence eve gidelim artık. Bu kadar maden yeter, hadi kill çek. T P ol bana. Hı.
Çekil çabuk çık çabuk ölüyorum ölüyorum çabuk çık. Aa! Bana mısın?
Vallahi bir dakika lag var bende, ben bir şey yapamıyorum şu anda pompa.
Tipi. Alo. Alo alo alo. Hı. Hadi ben çıkıyorum. <laughs>
Vallahi ben olsam
Ha geçti lag galiba.
Ses gelmedi. Baba.
Uzun yapacağım bu videoya. Çok kasıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Sen kesersin değil mi oradan videoyu?
Demir külçesi bulduk.
<laughs>
Dur kanka şuradaki şeyleri kas. Clay'leri.
teslim edebilirim.
Ay Cuma'ya gitmeyeceğim sen.
Gideceğim.
Daha var değil mi lan?
Yemeği ikram
Var.
Eee beni ne çağırdın?
Kenan sadece basını Kenar var.
Clay'leri bana at hepsini. Eve dekorasyon yapacağım. Clay'leri at.
Bir şeyler diyeceğim.
Suyu attı geri zekalı.
Es geçirme.
Ama senin videoya geldi değil mi o ses?
Söyledim.
Geldi de keseceğim abi. Allah Allah anladı. Ya dur bir.
Söyleyeyim.
Ben kürek yapacağım.
Ha, Diamond kürek mi? Diamond'ı nerede buldun?
Bak bu son biliyorsun değil mi?
Diamond demedim salak, kürek yapacağım dedim sadece.
Patron gerçekten bir zorunluluk olmadığı sürece devamsızlık yapmak yok senin. Söz mü? Söz. Yap bakayım şimdi.
Ben de attım şuraya. Sonra şunları at.
Bir de sarıl şu anneciğim de. Şu anneciğim.
Abi televizyonu kapasan diyorum. Lan çık bir.
Ben mikrofonu kapatayım arada.
Tamam lan aç mikrofonu aç. Ya ne yapıyorsun, taşla değil.
Reklam olur ama.
Ya ne reklamı? Abi üf yanlış koydum.
Aa, redstone da vardı bende. Ne ara set oldun lan? Samet. Buraya tarla yapacağız beyler. Oğlum mikrofonunu açsana.
Ha! Ne reklam oluyor?
Ya olmaz, Allah Allah. Aç.
Tamam. Sen bilirsin. Bak son kararın mı?
Ben evet son kararım, ben ülkeyi keşfedeceğim. Uzak diyarlara gidiyorum. Oha lan, evin arkası vadiymiş. Biz salak gibi gittik maden aradık.
Size sorayım kızım.
Aa, Allah. Attım Allah. Anam.
Allah! Uf! Vadi değil la bu küçücük.
Abi burası tavuk dünyası.
Şurada demir gördüm. Onları kestiydim ben.
Kanka çok güzel lag var. Dağın içini görüyorum.
İyi hal.
Sence buradan oraya zıplayabilir miyim?
Hayır. Ben yanında değilim ki, nasıl göreyim?
Aşk olur.
Kilo! Atladım be.
Var ya.
Ankara Papsın key gel
Zeynep neden buradasın?
Demir.
Neden buradasın?
Kanka burada lag var, ben sana T P oluyorum. Max Max V V V E
Aa!
V V V V V V
Bir saniye, bizim madenimiz sadece demir.
V V V V V
Sen kömür niye toplamıyorsun?
İtiraf ediyorum.
V V V lag var. V V V V V.
Kız senden nefret etsin diye yapmadığını bırakmadın.
Samet canın gidiyor mu?
İki kere vurdum bana.
Vallahi ben soracaksan soracaktım. Ne yapacağım?
Lan oyundan attı.
Harba.
Ha girdim. Oh bu ne? Ne?
Kendi kendine inadına hırsına.
Koysam mı acaba video? Benim sesim gelmedi ya. Ya sen bana at videoyu.
Herkesin canını yak.
Hayır ya, Allah Allah, sahne.
Üşümeden
Ben oynuyorum. Anam düştüm.
Hayır abi.
Sus.
ve kendi kendine.
Skype'dan at bana videoyu sen.
Sus sus.
Neden?
Günaydın. Günaydın.
Ben sordu ya. Neyse arkadaşlar. Bu bölümde burada bitirek bence. Anam ne oluyor? Vurma.
Gerek yok. Gidiyorum. Dur sana tost yapayım.
Bence de bitir.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Laglı like'lı günler.